Ben e, ehl-i sünnetten yana konuşacağım şimdi.
Buyur.
Yani bir an Sünniler, Sünni kardeşlerimiz gibi düşüneceğim ama bir türlü hak da veremeyeceğim. Neden diyeceksiniz? Derler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz kendisinden sonra işi ümmete bıraktı.
Evet.
Yani şuraya bıraktı. Ve emruhum şura beynehum.
Beynehu.
Onlar işlerini, emirden de maksat yani dünyevi işler, siyasi işler.
Evet.
İşlerini kendi aralarında meşveretle yürütürler.
Evet.
Öpüp başımın üstüne koyuyor. Şura diye bir suremizde yok mudur?
Evet.
Şura suresi de vardır. Ve şavirhum fil emr.
O da var.
Onlarla meşveret et. Bu ayetin nüzul sebebini biliyorsunuz.
Evet.
Uhud Muharebesi'nde Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem düşman tarafına galip gelmesine rağmen Uhud Dağı'nda bir dar geçit vardı. Oraya elli tane okçu koydu
Evet.
ve çok sıkıca da tembih etti. Hatta dedi ki gökyüzü yeryüzüne inse, gökle yeryüzü birleşse dahi siz burayı terk etmeyin, ayrılmayın.
Buradan ayrılma. <clears throat> Evet.
Bunu demesine rağmen oradaki sahabe ne oldu? Sahabe-i kiram, elli tane o sahabe şurayla, meşveretle, müşavereyle, ya ganimetten biz de faydalanalım tercihiyle, seçimiyle ne ettiler?
Terk ettiler. Diye.
O dar geçidi terk ettiler. Ordunun dörtte biri şehit oldu mu?
Evet.
Dörtte biri öldürüldü. Ordu komutanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza gibi bir yiğit şehit oldu mu?
Şehit oldu.
Oldu. Müslümanlar perişan oldu mu? Oldu. yetmişin üzerinde insanlar şehit oldu. Ve buna rağmen, bakınız meşveretin önemine vurgu yapmak istiyorum.
Evet.
Buna rağmen Allah Azze ve Celle nasıl bir ayet nazil etti? Ha? فَعَفُوا عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ.
Ve estağfurullah. Evet.
Habibim artık olan oldu. Bunlar bilinçli yapmadılar.
Art niyetlerinden dolayı yapmadılar. Çünkü canları tehlikeye gitti, öldü hepsi.
Evet.
Fa'fu anhum. Onları affet. Vestagfir lehum. Allah'tan onlar hakkında tövbe, istiğfarda bulun.
İstiğfar dedi.
Allah'ın affını iste.
Evet.
Ve şavirhum fil emr. Artık bunlar bu hatayı yaptı. Siyasi olgunluğa kavuşamamışlardır. Siyasi rüştü yakalamamışlardır. Bunları götürüp cezalandıracağım, camiye hapsedeceğim, kırbaç vuracağım da deme. Ve şavirhum fil emr.
Yine de değer ver yani.
Yine de onlarla işlerde meşveret et. <coughs> Ayetullah Talegan'ı Allah rahmet etsin, rahmetle anacağız.
Amin.
Ayetullah Talegan'ın çok güzel bir sözü var bu usta.
Allah ruşat.
Diyor ki, İslam siyasette rüştü, yani Müslüman toplumun siyasi olgunluğunu çok önemser.
Evet.
Onlar demokrat olsunlar diye bu ayeti nazil etmemiştir. Ya bu ayeti nazil etmiştir ki Müslümanlar, Müslüman toplumu siyasi olgunluğa ulaşabilsinler, onu yakalayabilsinler.
Evet. Ulaştı. Evet.
Onun için Allah bu ayeti nazil etmiştir. Şimdi ben ehl-i sünnet kardeşlerimin bu iddialarını öpüyorum, başımın üzerine de koyuyorum.
Evet.
Bir şey soruyorum. Allah aşkınıza diyorum. Demokrasi nerede çıkmış? Kadim Yunan'da çıkmış. Nereler idare edilmiş bunlarla? Kadim Yunan şehirleri
Evet. Batıl.
idare edilmiş. Milattan önce çıkmış. Son dönem yirmi birinci asır içerisinde Trump Amerika Cumhurbaşkanı değil.
Evet.
Ya demokrasinin beşiği olan Amerika'da Trump, gördüğünüz seçimi kaybettiği zaman meclisi bastırdı.
Ne rezalet yaptı. He.
Demokrasiyi ayaklar altına aldırdı. Batılı ülkelerde aynısını görüyoruz. Yine bizim Müslüman ülkelerinde demokratik seçimlerle iş başına gelen hiçbir iktidarın ya da muhalefetin, efendim ben iktidara geldim ama seçim zamanı bitti, demokratik hakları kullanarak ben artık el çekiyorum. Siz isterseniz yeniden bize böyle bir imkanı sunarsınız, isterseniz sunmazsınız diyen hiçbir muhalif ya da iktidarı gördünüz mü?
Hayır.
Görmedim. Şia'nın dediği budur. Bakın bunu bir kenara atmamak lazım. Kulağa küpe yapmak lazım.
Evet.
Şia diyor ki evet, Kur'an'da asıl ilke, esas usul seçimdir. Ve şavirhum fil emr ve emruhum şura beynehum.
Benim.
Ama Acaba Müslümanlar <coughs> seçecek şuura, olgunluğa sahip olmuşlar mıydı ki? Gittiler Beni Sakife'de, Sakife-i Beni Sa'd'da. Kimisi üç beşi Ebu Bekir olsun dedi. Birkaçı Mem Sa'd bir ibade olsun dedi. El yakı oldular, kapıştılar, boğuştular.
Resulullah'ın cenazesi yerdeyken.
Resulullah'ın cenazesi yerinde kaldı buyurduğunuz gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, Allah'ın selat selamı ona ve soyuna olsun.
Amin.
Allah'tan almış olduğu o basiret, o fehim, o nübüvvet bakışıyla bunları bildiği için en azından el-eimmetu min ba'di isna aşar. Benden sonra imamlar on iki olmalıdır. Yani on iki imamın ömrünü topladığımız zaman iki yüz elli küsür sene yapıyor.
Ayetullah Hamenei'nin bu konuda güzel bir kitabı vardı. iki yüz elli yıl.
Allah uzun ömürler versin. iki yüz elli küsür sene içerisinde, yani iki üç asır içerisinde eğer imametle, Resulullah'ın buyurmuş olduğu o imametin öncülüğüyle, önderliğiyle Müslümanların toplumsal meseleleri halledilseydi, siyasal olgunluğu, rüştü Müslümanlar yakalasaydı, Allah aşkınıza Muaviye gibi kuldurlar, Yezid gibi zalimler, Emevi Abbasilerin o hırsızları, o zalimleri, o fasıkları Müslüman ümmetin başına musallat olur muydu?
Olmazdı, evet.
Olmaz. Dolayısıyla yani Kur'an'ın tek ayetini, bir, bir, bir iki ayetini esas alarak işte Kur'an böyle emrediyor deyip diğer meseleleri görmemezlikten gelmek <coughs> doğru bir şey değildir. Baktığımız zaman meselelere bir bütün çerçevesi içerisinde bakmak lazım.